Aklını kullan, kafanı çalıştır, kitap okumak yaşamaktır.
Yaşamın bütün renkleri kitaplarda.
Okumak hayallerinizi kanatlandırır. Kitap okuyarak büyüyoruz.
Kitap en iyi arkadaştır. Erdoğan Türkiye.
Hayalleriniz varsa kitap okuyun. Kitap zihnin gıdasıdır.
Kitap okumak seni ileri görüşlü yapar.
Kitap okumak hayat verir.
İyi bir kitap gerçek bir hazinedir.
Her kitap bir okyanustur.
Kitapsız yaşamak kör sağır dilsiz yaşamaktır.
Okumadığın gün karanlıktasın. Kitap okumak zihnimizi özgürleştirir.
Kitap içerisinde yeni dünyalar taşır.
Kitap dünyayı açan anahtardır.
Bir çocuk için kitap demek hayat demektir. Kitap oku, geleceğini doku. Kitapsız büyüyen çocuk susuz büyüyen ağaca benzer.
Olursan kitap kurdur kurtarırsın buyurdu.
Kitaplar zamanın büyük denizlerine dikilmiş deniz fenerleridir.
Beden için spor neyse zihin için okumak odur.
Evde kalıyorum, kitap okuyorum, hayal dünyamı yaşıyorum.